Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Super Auto Pets videosu ile karşınızdayım. Bugün çok güzel bir build yapacağız. Hangi hayvanlarla oynayacağız? Akrep ile oynamak istiyorum. Neden? Çünkü akrep tek atıyor. Akrebin saldırısının ne olduğu önemli değil. Özelliğinden dolayı, yer fıstığı takviyesinden dolayı dokunduğu herkese tek atıyor arkadaşlar. Ama 5. kademe hayvan olduğu için onu almamız zor. Yani ilerleyen aşamalarda alacağız. O zamana kadar nelerle oynayacağız? Ben tavşan almak istiyorum. Geleceğe dönük bir yatırım olsun diye. Akrebi beslesin. Onun dışında alacağım hayvanları pek bilmiyorum. Ne gelirse. Gerçekten ne gelirse, neyle güçlü olursak onlarla oynayıp akrep geldiğinde akrebe güçlendirip ilerlemeye devam edeceğiz. Evet, videonun konusu bu şekilde. Umarım videoyu seversiniz. Umarım hoşunuza gider. Eğer severseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi hemen videoya geçelim. Buradan ne geldi bir bakmak istiyorum ben. Bir tane karınca, susamuru, at. İlk öncelikle atı alalım. Ondan sonra bir tane susamuru alalım. Ata can versin. Birbirlerini desteklediler. Bir tane de karınca alalım. Karınca da destek versin. Pardon, at da karıncaya destek versin. Güzel. Domuz geldi. Ben domuzu seviyorum arkadaşlar. O yüzden domuzu almak istiyorum ben. Şöyle ismimizi seçelim. İlk karşılaşmaya başlayalım. Rakibimiz kaçak pantolonlar. İki tane hayvanıyla geldi karşımıza. Güçlü bir rakip değil gibi gözüküyor ama beni yenecek mi? Hayır, biz yendik. Harika. Zaten atım da o balığı muhtemelen yenerdi. Evet, bir tane daha at geldi. Bu atı almadan önce ön öne domuz koymak istiyorum. Domuz tek atsın. Sonra bir tane at alalım. Atı şuraya koyalım. Bu at da arkadaşını desteklesin. Ördek almaya gerek yok. Aa, bir tane daha at geldi ve bir tane daha karınca. Kunduz da güzel aslında. Kunduzu kilitleyelim. Atı büyütmem işime yarayabilir şu anda. Öyle düşünüyorum. Susamurunun 3 canı var. Susamuru bir gitsin ya. Şu at gelsin. Evet, atın 4 saldırısı var şu anda. Yenileyelim bakalım. Bir kunduz daha geldi. Bu üçünü diğer tur alacağım. Devam bakalım. Susamuru güçlü değil arkadaşlar. Saldırısı düşük. O yüzden bıraktım. Atım şu an tek ata ata güzel bir şekilde ilerleyecek. Rakibin sivrisineği güzel vurdu. Kaybediyor muyuz? Burayı kaybettik. Eyvah. Burayı kaybetmek hiç hoşuma gitmedi ama sorun değil. Zaten bu aşamadan sonra oyun bize bir can daha veriyor. 5 canla devam ediyoruz. Şimdi ikinci kademe hayvanlar açıldı ya. Üçüncü kademe hayvanlardan biri gelir diye ben şu atları birleştirmek istiyorum. Hem yer açılsın. Tavşan geldi. Şimdi porsuk mu alsam? Porsuk iyi değil ya. Tavşan alalım. Tavşan bizim için önemli. Birazcık da kunduz alalım arkadaşlar. Kunduz da güçlü olabiliyor. Şöyle yapalım. Evet, bir tanesi de birleştirdik. Bu karıncayı da diğer tur alacağız. Bir tane de karınca büyütmüş olacağız. Harika. Domuzdan daha fazla gelmesi tabii ki işime yarardı ama gelmedi. Bakalım neler oluyor. Karıncalar öldü. Rakipte öküz var. Öküz benim kunduzumu öldürdü.
Tavşanım çok fazla bir şey yapamayacak. Burada zayıf kaldık. Burayı kazanamadık. Bu üzücü oldu. Yani artık turları kazanmaya başlamamız gerekiyor. Gerçekten gerekiyor. Buradan köpek geldi. Köpek işimize yaramaz ki. Karıştıralım. Solucan mı almalıyım acaba? Bal alalım ya. Bal alalım. Balı domuza verelim. Domuz öldüğünde bir tane arı çıkarsın. Tavşanın da bu sayede zaten domuzun canını bir arttırdı. Evet, yani bir adım daha güçlendik gibi ama rakipte de yengeç var ya. Tamam. Arılar geldi. Benim arım kazandı. Gerçi iki arı da kazandı. Öküzünü devirmemiz güzel oldu. Rakibin kangurusu güçleniyor şu anda. O kanguruyu devirebilir miyiz? Devirdik. Sivrisineği de devirdik. Müthiş. Müthiş. Güzel gidiyoruz. Bir yenilgi alsak da bence durumumuz gayet iyi. 5. tura uğraştık. Bakalım hangi hayvanlar geliyor buradan. Domuz alalım. Şu domuzu yükseltelim. 3 canı olsun domuzun. 5 saldırısı olsun. Buradan güvercin falan almaya gerek yok. Yenileyelim bakalım. Fare, cırcır böceği. Bunları da istemiyorum ama yemek mi kullanalım? Yemek kullanalım arkadaşlar. Hayvanlarımızı güçlendirelim. Domuzu bir adım daha güçlendirip domuzumuz en önde güzel bir şekilde savaşsın diyorum. Hayvanlarımız birbirleriyle alakasız. Bir build'imiz yok şu an ama yani dediğim gibi gidebildiğimiz yere kadar bu şekilde gidip akrepleri alacağız. Rakibin balığı bayağı güçlü. Benim kunduzum burada geliyor. Solucanı devirebilir miyiz? Solucanın bir canı kaldı. Evet, burada benim atım güçlü bir halde savaşı kazandırdı. Güzel, güzel. Fil alsam işime yarar mı? Filin canı çok fazla olduğu için kullanışlı olabilir. Kirpi de güzel olabilir. En arkada olsa mesela kirpi öldüğünde rakibin tüm hayvanlarına 2 hasar verir. En azından beraberlik getirir bize. Ama ne satacağız? Hiçbir şey satamam. Tavşanı asla satmam arkadaşlar. Tavşan şu an en zayıf hayvanım ama tavşanı asla satmam. Salata kasesini kullanacağım. Tavşanın can versin hayvanlarıma. Evet, domuzu yükseltelim. Güzel. Balon balığı geldi. Almayacağım. Buradan zürafa da almayacağım. Bir tane daha elma yedirelim domuzumuza. 8 saldırısı 8 canı oldu. Evet, hadi bakalım. Kırışık hayvanlar. Rakipte tavus kuşu var. 12 canı var. Tavus kuşunu çok yükseltmiş. Ama tabii ki tavus kuşunu devirdik. Atını deviremedik. Güzel güzel. Benim atım burada çok güçlü. Harika. Atım da gerçekten çok güçlü oldu. Tavşan sayesinde yemek yediriyorum ya sürekli. Tavşan ekstra can veriyor arkadaşlar. Bu da ekstra olarak güçlendirdi benim domuzumu. Pardon, atımı. Atım ve domuzumu ikisini de güçlendirdi işte. Buradan ben gene salata kasesini kullanacağım. Dördüncü tura gelmişiz bu arada. Hani artık bir hayvan büyütsem işime yarayabilir. Akrep gelebilir ama salata kasesini kullanacağım. Şöyle bakalım, kirpi geldi. Kirpi alamam. Kaseyi bir kilitleyelim. Tavşan geldi. Bu tavşanı da kilitleyeceğim. Şöyle karıştıralım. Bir daha karıştıralım. Bir şey gelmedi. Gene salata kasesini kullanayım. Hayvanlarım güçlensin. Devam. Evet. Yani artık yavaş yavaş 5. kademe hayvanların çıkmasına doğru gidiyoruz. Tavşanın direkt öldü. Su aygırıyı öldürdük mü? Hayır. Su aygırıyı öldüremedik. Evet. Su aygırıyı şu anda kaldırdık.
Karıncam da güçlü, balon balığını öldürecek. Yunus balığını öldürecek bir hayvanım var mı? Var. Gene karıncam Yunus balığını öldürebiliyor. Müthiş ya. Oyunu yarıladık. Akrep hala gelmedi. Artık akrebi almamız lazım. Şu tavşanları büyütelim bakalım. Akrep geliyor mu? Geldi. Evet, akrep direkt geldi. Şimdi kunduza daha fazla ihtiyacım olmasın benim. Akrebi en öne koyalım. Akrep şu an bir hayvana tek atacak. Bakın yer fıstığı takviyesi alıyor ya. Akrep saldırdığı hayvana, rakibin hayvanına tek atıyor. Canı ne olursa olsun. Şimdi bizim bu akrebimiz rakibin bütün hayvanlarına tek atacağı için bizim bu akrebin canını yükseltmemiz lazım. Canını en hızlı biçimde 50'ye kadar yükseltirsek hem çok fazla dayanmış oluyor hem de rakip hayvanlara tek atmış oluyor. Bu çok önemli. Armudu kilitleyelim. Yenileyeceğim. Domuza gerek yok. Bir kere daha yenileyeceğim. Bir armut daha geldi. İkisini direkt akrebe yedireceğim arkadaşlar. Devam. Evet, akrebimiz en önde. Bakalım tavus kuşuna tek atıyor. Bakın güçlü bir tavus kuşu var burada ama hiçbir önemi yok. Akrebim ona direkt tek attı. Harika. Burada atım kalıyor sona. Evet, solucan ve penguen. Tamam. Bunları da öldürdük. Bir zafer daha aldık. 4 karşılaşma kaldı. Aslında çok güçlü oldum. Yani oyunun ilk aşamalarında birazcık kaybederim diye düşünüyordum ama kaybetmeden güzel ilerledik. Şu armutları bir akrebe yedirelim. Akrebin canı yükselsin. Tavşan destek veriyor ya, bakın 2 destek verdi. Şimdi bu ineği almam lazım. Çünkü inek süt veriyor arkadaşlar. Bedavaya süt veriyor. Akrebi ekstra güçlendirebilirim. Ben burada atı göndereyim. Atımı göndereyim, domuzumu. Domuzum çok güçlü ya. Atı göndereyim. Atı gönderelim. Bir tane inek alalım. Ve buraya süt geldi. Bu sütleri de hemen akrebe yedirelim. Şöyle 13 canı oldu. 15 canı oldu. 17 canı oldu. Harika. Yenileyelim bakalım. Çikolata alabilirim kilitle. Karınca almayalım. Maymun. Maymun benim işime yarıyor. Maymun neden işime yarıyor biliyor musunuz? Savaşa girdiğimde en öndeki dostumuza direkt saldırı ve can veriyor. Akrebi her tur güçlendirecek. Ben buradan karıncayı mı göndereyim, ineği mi göndereyim ya? Karıncayı gönderiyorum. Bir tane maymun alacağım. Artık her şeyim bu akrebe dayalı, görüyor musunuz? Yani bu turu kaybedebilirim. Domuzum ne kadar destek verecek bilmiyorum ama akrebim gene birkaç hayvanı devirir bence diye düşünüyorum. Ama akrebin canını 50 yaparsak savaşları kazanmaya başlayacağız. Şu an biraz zayıfladım ama bakalım, görelim. Rakiplere göre görelim arkadaşlar. Rakipte gergedan var. Gergedanı direkt deviriyoruz. Tiger'ı deviriyoruz. Koyunu deviriyoruz. En arkada köpek balığı çok güçlenecek rakibimizin ya. O köpek balığını devirmemiz çok zor bizim. Evet, bu köpek balığını hatta devirmemiz imkansız. 14 canı var. İşte en sondaki hayvanları güçlü olacak rakibin. Peki onları nasıl devireceğiz? Bir tane daha akrep alarak. Ben çikolatayı alıp şu maymuna yedirmek istiyorum.
Şöyle maymuna yedirelim. Evet, maymunumuz 2 seviye oldu. Maymunumuz artık direkt akrebi daha fazla güçlendirecek. Papağanı alsam akrebin yeteneğini kopyalasam mantıklı mı diye düşünüyorum. Değil. Yenileyelim bakalım. Tatu. Şimdi Tatu'yu alırsam Tatu bütün hayvanların canını yükseltiyor. Bütün hayvanlara 8 can veriyor. Yani benim akrebin canını da 28 yapmış olur savaşa girdiğimizde akrebim daha fazla dayanır. Yani benim canım yükselsin, rakiplerin canının yükselmesinin önemi yok. Çünkü akrebim tek atacak. Ama akrebim öldüğü zaman benim diğer hayvanlarım geri kalanı öldüremez arkadaşlar. Öyle bir durum olabiliyor. Ben şöyle ineği satacağım. Tatu'yu alacağım. Bir Tatu'yu denemek istiyorum en azından. Evet, Tatu'yu denemek istiyorum. Karıştıracağım. Buradan bir şey gelmedi. Sincap alabilir miyim? Gerek yok. Tamam. Savaşa bu şekilde girelim. 26 canı var akrebimizin. Tatu destek verecek. Bakalım neler oluyor. Gergedan'ı öldürürsem harika olur. Evet. Gergedan'ı öldürdük. Kaplanı da öldürdük ama bu sivrisineği nasıl öldüreceğiz? Bu sivrisineği öldürme ihtimalimiz var mı? Evet, yani rakibin canlarını çok arttırdığım için şu noktada. Aa, kazandım. Kazandım. Herkesin canı çok arttı. Benim diğer hayvanlarım yenemeyecek diye düşünüyordum ama yendik arkadaşlar. Maymunumuz da güçlüymüş. Maymun da güzel davrandı. Allah helal olsun. Evet, bir tane daha akrep geldi. Bu akrebi de almak istiyorum. İki tane akrebim olsun. Bir akrebi öldüğünde artık diğer akrep devreye girsin. Domuzu satalım. Domuz gitsin. Bu akrebi şuraya koyalım. Şimdi sushi almayalım. Alalım mı? Bir tane sushi kullanalım. İki akrebe giderse çok iyi olur. Evet, iki akrebe de gitti. Çok iyi be. Biri 29 can oldu. Diğeri 4 can. Şimdi buradan kedi. Kediyi almam çok iyi biliyor musunuz? Ya kediyi alırsam yiyeceklerim 2 kat saldırı ve can veriyor. Daha hızlı yükseltiyorum bunları. Ama neyi satacağım ki? Olmaz ya. Kediyi alamam. Tavşanı veremem arkadaşlar. Ben bu en öndeki akrebi bir güçlendireyim. Ondan sonra yolumuza bakarız. Ben bir kere daha karıştıracağım. Şuradan bir elma daha geldi. Bunu da verelim. Bu akrebim 35 can oldu. Diğer akrebim de Tatu'nun desteğiyle 12 canla oyuna başlayacak. Hadi bakalım. Evet, rakibin geyiğini direkt öldürüyoruz. Balinasını. Hepsini öldürebilirim ya ben şu an sanırım. Evet, benim bir akrebim öldü. Rakibin Yunus balığı saldırdı. Eyvah. Tamam, akrebim güzel vuruyor. Rakibin köpek balığı çok güçlenecek ama akrebimin canı yetecek mi? Yetti. Akrebim herkese tek attı. İşte bu. İşte bu. Müthişsin akrep. Burayı da kazandık. Şöyle bir baktığımız zaman bakın bu akrebim neredeyse 50 canlı artık oyuna başlıyor. Çünkü Tatu destek veriyor ya. Şöyle yapmamız lazım. Ben bu akrebi arkaya çekeceğim. Bu akrep önde olacak. Neden? Çünkü maymun buna destek versin artık. Cupcake yedirelim bir turluğuna. Çünkü tavşanım destek veriyor. Bu tavşanı alırsam mesela 3 seviye yaparsam gerek yok ya. Tavşanı 3 seviye yapmayalım. Salata kasesini almayalım. Pizza rastgele 2 hayvana diyor. Yani pizza rastgele 2 hayvana diyor da akreplerden başka hayvana giderse sıkıntı.
Şunu bir kilitle. Maymun geldi. Maymunu da kilitle. Devam. Karpuz. Ben bu cupcake'i de buna yedirmek istiyorum. Güzel. 14 canı oldu arkadaşlar. Harika. İki tane akrebim çok güçlü şu an. Gerçekten iki tane akrebim çok güçlü. Tatu herkese can versin bakalım. Herkese tek ata ata ilerleyelim. Evet. Maymunum öldü, sorun yok. Deveye tek atıyoruz. Kanguruya tek atıyoruz. Ve benim güçlü akrebim arkada. Artık o akrep yenilmez bir biçimde tüm düşmanları öldürüyor. Vallahi çok kolay oldu. Akrebi biraz daha güçlü olarak göstermek isterdim sizlere ama muhtemelen bu turdan sonra oyunu bitireceğiz. Maymunu almayacağım o yüzden. Bir tane daha cupcake yedirelim. Yenileyelim bakalım. Aa, gene maymun geldi. Keşke alsaydım. Rastgele 3 hayvana yemek yedirelim. Bakalım akreplere gidiyor mu? 2 akrebe gene gitti. Ulan ne kadar şanslıyım ben. Maymun alalım hadi. Belki öldürsek maymunu güçlendirmeye doğru gideriz. Devam. Yani muhtemelen kazanacağız. Çünkü çok güçlendik. İki akrebim en önde harika bir şekilde savaşıyor. Rakiplerin yapabileceği pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Örneğin geyiğe tek atacağız. En arkada köpek balığı var. O köpek balığı birazcık tehlikeli. Evet. Tamam, kanguruyu yendik. Şimdi benim bu akrebim çıkıyor ortaya. Yılanı öldürdük. Zürafayı öldürdük. Şimdi evet, karpuz takviyesi olsa bile tek atacağı için hiçbir problem olmuyor arkadaşlar. İki tane akrebim rakipleri darmaduman etti. Yani ben şu oyunun yarısına gelene kadar iki akrebi almadım ya, o aşamada ben birazcık daha kaybederim diye düşünüyordum. Örneğin 3. kupadayken akrepleri alsam daha uzun bir şekilde akrepleri size gösterirdim ama 5 karşılaşmada akrepleri gösterebildim. Siz gene de akreplerin ne kadar güçlü olduğunu, yenilmez bir canlı olduğunu, yenilmez bir build olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, Super Auto Pets videoları birazcık yavaşladı, fark etmişsinizdir. Çünkü araya diğer videolar girdi. Birazcık farklı olmak istiyorum. Daha farklı oyunlar atıp kanalı olabildiğince çeşitlendirmek istiyorum. Gene de siz Super Auto Pets'te önerdiğiniz build'ler varsa yorumlara yazın. Ve hani etkileşim iyi olursa tabii ki sizin isteklerinize göre yeni videoları daha hızlı atabilirim arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım değerli vaktiniz eğlenceli geçmiştir. Videoyu beğendiyseniz, videoyu beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Beni çok sevindirirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.